Hepinize ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine şöyle kendimize güzel, üst düzey, kalifeli bir rakip bulup efsane bir maç çıkartalım arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen iki videoda rakiplerimizin ikisinin de ırzına geçtik. Efsane bir oyun çıkartıp maçtan galip gelmeyi bildik. O zaman lafı hiç uzatmıyorum. Maç diyorum. Etkinlik modu diyelim. National Teams Tour diyoruz. 4 gün sonra yenilenecek herhalde. Aksiyon maçı diyelim. Ödül olarak 4000 GP veriyor. Hemen şöyle takımımıza tekrar bakalım. Görüyorsunuz. Hepsinin gücü yerinde. Hepsinin formu yerinde. Hemen şöyle bakalım tekrardan. 10 numara duruyor hepsi. Şimdi ileri diyelim. Tabii ki de biliyorsunuz her zamanki gibi süper yıldız diyoruz. Bakalım kim gelecek rakip olarak. Romanya geldi. Evet, ilk defa karşılaşacağım. Romanya geldi. Takım gücü 1435'miş. Hemen şöyle takımına bakalım. Herhangi bir siyah topa sahip değiller. Ofansif 4-2-3-1 oynuyorlar. Kalecileri sarı top. Geri kalan hep beyaz ve bronz top arkadaşlar. O zaman Romanya Türkiye maçı başlasın. Evet arkadaşlar, Romanya ev sahibi olarak maça başladı. Şimdi isimlerini tabii ki bilmiyorum. Gördükçe size söyleyeceğim. Top kimde kalır? Stancu mu, Kroos mu? Tabii ki de Kroos. Kroos kendi gidiyor. Toni Kroos çekti. Toni Kroos. Kaleci Tataruşanu. Çok değişik bir ismi varmış. Ama fark etmez. Evet, Hacı mi? Ama Hacı değil tabii ki. Başka bir Hacı. Şimdi uzun oyuncular. Delight. Bugün de tekrar baskılı. Hadi Messi, bir saniye. Top bize kalır mı, kalmadı. Evet. Bu maçta da evet arkadaşlar baskılı oynayacağım. Rakibi sahaya gömmek için terleteceğim.
Just joining us, we are already underway.
Her şeyimi ortaya koyacağım. Bu maçtan da galip gelmek için uğraşacağım. Şimdi Messi.
Big in games of this nature, they make the difference.
Messi vurursun. Ama çok güzel ama kaleci Tataruşanu.
Yeah, Toni Kroos, his passing range is second to none, Peter.
Ya ismini söyleyince bir gülesim geliyor ama neyse, değişik bir isim varmış.
He can ping it out to either wing with wonderful accuracy or play acute through balls.
Şimdi Stancu aradan gördük Puşkaş. Çık Szczesny. Yapın baskıyı. Ah be.
Evet arkadaşlar, muhabbete daldım. Adamlar hemen aynı atakta geldi. Kaleci de açtım ama olmadı. Ama sıkıntı yok, biliyorsunuz ki biz diğer iki maçta da gol yedikten sonra gol attık. Şimdi Messi çok güzel çekti. Messi yapma be oğlum. Çok güzel çektin, çok güzel vurdun ama top dışarı çıkıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi diğer iki videoda da, son attığım iki videoda da biliyorsunuz ki 1-0 geriye düşüp son dakikalarda ya da ortalarda efsane gollerle maçı çevirmeyi bildik. Şimdi Coman. Hector geliyor baskıya. Hector alabilecek mi? Yapma Hector. Hadi bize kalsın top. Ama olmadı. Şimdi Coman. Haydi Saul. Çok güzel ayak koydu. Hemen kontratak. Saul. Verdi şimdi Kylian Mbappe. Mbappe gidiyor tek başına. Mbappe yardı defansı. Herkes de geçti. Mbappe. Ama kaleci, yani kaleci gerçekten süper yıldız olmanın hakkını veriyor. Şimdi pas hatası geldi. Hadi Mbappe verdi şimdi Sterling. Sterling kale. Defansın bacağına çarptı ama kaleci kontrpiyerde kalmıyor. Bir pas hatası daha geldi. Kaleci aslında pas hatalarını çok yapıyor ama golü yemiyor sadece. Messi. Yine dışarı, yine dışarı. 10 dakikadır resmen kaleyi avluya aldık. Kaleciyi terletiyoruz. Baskı yağmurunu tutuyoruz. Şimdi uzun oynadı. Haydi Çağlar. Haydi oğlum, çok güzel. İndiremedi ama. Şimdi Stancu verdi Coman. Hector o senin. Hector bırakma. Hector bırakma. İki kişi geldi. Saul aldı. Çok iyi Saul. Verdi şimdi Mbappe. Mbappe kendi gidiyor mu? Yapma be Mbappe. Bir anda hemen ayak koydular. Şimdi Coman. Ortaya döndü Marin. Vieira geliyor. Vieira çok iyisin. Messi. Aradan gördük Mbappe'yi. O da tekrar gördü. Messi çekti. Ama kaleci. Kaleci, kaleci. Bugün çok çektirecek bize belli. Mükemmel şutlar geliyor ama olmuyor. Şimdi Messi iyi orta gol getirir. Açtı ortayı. Vurdu Çağlar. Direkten döndü. Kimse vuramadı. Vieira. Patrick Vieira.
Göğsümüzde ay ve yıldız, sen olduk biz geliyoruz.
Göğü titretir bu şarkımız, 70 milyon söylüyoruz.
Ve evet, Vieira'nın golüyle durumu 1-1 yapıyoruz dakika 40'ta.
Has certainly made big difference.
Yani Çağlar çok güzel girdi araya.
Look, get your seatbelts on because this is showing all the signs of another roller coaster ride.
Mükemmel bir topuyla vurdu. Ama direkten döndü. Dönen topta baktı hiç kimse vurmuyor.
Assistant referee rightly offside.
Vieira gol böyle atılır dedi ve resmen fileleri yırtıyordu, az kaldı. Şimdi offside'e düştüler. Hemen şöyle paslaşarak başlayalım Çağlar. Verdi şimdi Delight. O da oynadı. Hector. Çok güzel. Saul.
Saul.
Geriye döndü. Vieira.
Yeah.
İkinci gol gelir mi? Patrick Vieira. Çok güzel.
Oh, what a wonderful stop!
Çok sert bir şut çıkardı ayağından.
Vieira simply didn't do anything wrong.
Roket gibi bir şut. Bakın Saul.
He was thwarted by brilliance.
Döndü geriye Vieira'ya. Sağ solla kontrol edip sağla vurdu. Mükemmel bir şut çıkardı ama korner. Şimdi Messi. Aynı şekilde bir orta daha. Hadi Delight. Ama top dışarı gidiyor. İlk yarının bitmesine çok az bir süre kaldı.
That's a little unfortunate. He had well
Dediğim gibi arkadaşlar biliyorsunuz biz 1-0 geriye düşüp ondan sonra maçı çevirmeyi çok iyi biliriz. Bu bizim farkımızdır. Çağlar indirdi, kendi topuna koşuyor. Verdi şimdi Messi.
Promising.
İlk yarı bitmeden bir gol daha Sterling. Ah be Sterling. Yapma oğlum. İlk yarı bitmek üzere Hacı. Döndüler şimdi derken ilk yarı 1-1 beraber bitiyor.
He's had and he's blown his whistle for half.
Hemen bakıyorum. Topa sahip olma üstünlüğü var.
But it has been an even contest, as the scoreline suggests.
56-44. Bir şutları var. O da gol olmuş.
It has been more than decent to watch.
Bizim 11'de 7. İsabetli pası görüyorsunuz arkadaşlar.
Going for the first full strikes.
73'e 91 yani fark var arada bayağı.
Yeah, I think they'll be happy with that scoreline.
Top kesmede de üstünüz. Top çalmada da üstünüz.
I just hope the second half is as good as the first. It's been
O zaman hemen ikinci yarıya başlayalım.
Well, the scoreline indicates a pretty tight game.
Romanya'yı kendi evinde, kendi sahasında, kendi sahasına gömeceğim bu sefer.
There has been a lot of action in it, and it has been an exceptionally good watch.
Şimdi başladık. Kroos, Sterling, Messi.
The score at half-time, 1-1.
Aradan gördük Vieira'ya. Patrick Vieira vurdurmadılar.
So we're just settling back into this second half.
Top önde kaldı. Vieira. Yine kaleci, yine kaleci. Arkadaşlar görüyorsunuz gücünün düşük olduğunu asla aldanmayın.
Great save. Well, that was high-class goalkeeping there to this high-class
Ne kurtarışlar yapıyor. Zannedersiniz ki 98'lik, 99'luk bir kaleci. Messi açtı ortayı, Delight.
It away.
Korner mi diye bakıyorum. Belki Delight'ten önce defans dokunmuş olabilir. Evet.
Messi, opportunity to showcase his devil pass.
Bir korner daha. Messi birazcık dışarı doğru. Sterling bir voley.
Goal!
Son anda. Allah'ım neler oldu. Kalecinin refleksini görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir voley çıkardı ayağından.
Forward it comes. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Ama kaleci son anda topu çıkarmayı becerdi. Heyecandan konuşamadım. Dilim resmen dolandı. Ağzım yüzüm yamuldu resmen. Şimdi Toşka. Çok güzel bir pas hatası.
Good steal. He just read it.
Vieira. Verdi şimdi. Messi.
Now it's Messi.
Oynadı.
Now it's Sterling.
Sterling. Geçebilecek mi?
Going through.
Süpersin. Sterling. Yine kaleci. Yemin ediyorum bu zamana kadar attığım en güzel gol olarak tarihe geçecekti. Ah, offside. Sterling offside. Evet. Tarihe geçecekti. Mükemmel bir voley çıkardı ayağından. Ama kaleci son anda refleksini koyuyor ortaya.
Yani bu kalecinin refleksi gerçekten beni benden aldı. Şimdi uzun oynadı. Yani her top elinden çıkardığında mutlaka bir pas hatası yapıyor. Ama iş reflekse gelince yani yüzlük kalecilerden daha iyi şu anda.
Into the middle.
Şimdi Kroos, Sterling ama fark etmez, bizden bir gol daha yiyecek. Messi çekti. Mbappe, Kylian Mbappe yine kaleci. Yemin ediyorum şu anda Romanya'yı ipten alan yani kaleci görüyorsunuz, başka hiçbir şey yok.
What can I say?
Mbappe çok güzel çekti ama kaleci resmen uzadı, uzadı yani. Messi yine içe doğru bir orta geldi. Bir kafa Delight, yine kaleci. Yine kaleci, yine kaleci. Yemin ediyorum bu kaleci siyah top olsa var ya kök söktürür kök.
That's where he wants it. Made sure that that won't get through.
Çağlar, Mbappe aldı önüne. Mbappe kalecinin üstüne gidiyor. Tataruşanu ilk yarıda ismi komik geliyor dedim, kaleci alındı mı ne yaptı anlamadım.
Value to consider.
Resmen şu anda kök söktürüyor. Messi sakin. Aradan çok güzel gördük.
It's got through to him.
Sterling yapma, vurdurmadılar.
No messing about, just bludgeoned away.
Çok güzel gördük ama defans araya giriyor. Dakikalar 70. Şimdi taç atışını kullanacağız. Saul verdi Mbappe'ye. Mbappe çıkardı dışarı. Toni Kroos. Kroos verebilecek mi? Yapma.
Fuss, but it's got the job done.
Hamondo kaldı. Kroos verdi şimdi.
Loose ball, who's going to get there?
Sterling bu sefer vurursun. Ama defansa çarpıyor kalecinin ellerinde. Yine eliyle başlattı bakın. Yani kaç kere eliyle başlattıysa pas hatası yaptım kaleci.
Oh, good interception.
Ah be Sterling, baskı yapmayı unutmuşum. Şimdi uzun oynadılar.
Hoists it forward.
Çağlar çok iyisin oğlum. Takımım şu anda 10 numara gidiyor.
Battles to win it back.
Yapmayın beyler. Stanko. Puşkaş. Haydi Delight. Mitreta. Hector alırsın.
Dink one in.
Havadan oynadılar. Çok güzel karşıladık ama top bizde kalmadı.
The Albert positions himself well and cuts it out.
Baskıyı bırakma Vieira. Bir kez daha havalandırdılar.
There's a long ball.
Kroos defansa kadar geldi yardıma. Jordi uzun oynadı.
Romania merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Sterling indirdi. Messi aldı. Messi dönebilecek mi?
It means an awful lot, obviously.
Döndü ama topu bırakmıyorlar. Dakikalar 83. Bu dakikadan sonra oyuncu değişiklik yapmama gerek yok. Kroos.
Söyüncü cuts it out.
Yürü oğlum tek başına.
Looking to win it with time against them.
Kroos. Şimdi gördük.
And here's Messi.
Messi. Çek be Messi. Çek be oğlum.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal.
Şimdi uzun oynadılar. Çağlar indirdi. Haydi Çağlar. Vieira yapma. Maçın beraber bitmesini istemiyorum. Şimdi Mitria. Haydi Hector. Gelirsin oğlum. Gelirsin. Çok iyi. Çıkarmadı. Hakem artı 2 verdi. Maç bitmek üzere. Saul. Son dakika bir gol. Messi topuk pası. Ah, Sterling'e gelmedi.
Well played, he saw that coming.
Marin. Çağlar. Bitirme hakem.
Söyüncü gets into the right position to intercept.
Bitirme oğlum. Yapmayın be. Bitecek şimdi maç. Ona korkuyorum. Marin derken maç 1-1 beraber bitiyor arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Resmen rakibi gene çimlere gömüyoruz. Topa sahip olma 51'e 49 onların üstünlüğü var ama 90 dakikada bir şutlar var, o da kaleyi buldu.
The more this game went on, the draw was always likely to be on the card. So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
Bizim 18'e 13 görüyorsunuz. İsabetli paslar ikinci yarı biraz düşme var bizde. 83-60 ama üstünlüğümüz var.
Say thanks to Jim for his wish you all a very good evening.
Top kesme 19'a 5. Tarihi bir fark neredeyse. Top çalmada da 2'ye 1. Kurtarışlar 14 arkadaşlar. Rakibin 14 kurtarışı var. Böyle bir şey olamaz. Kesin onlar da kaleci seçilmiştir, görüyorsunuz. Tataruşanu yani sarı bir top olmasına rağmen neler yapıyor. Bizde de 7.5'te Vieira seçilmiş. O da galiba tek golümüzü atan oyuncu olduğu içindir. Ama olsun arkadaşlar. Serüvenimiz devam ediyor. Yenilmedik. Kalecimizin sözleşmesi bitmiş. Hemen öge varsa öge kullanarak bir ögemiz varmış. Onu kullanalım. İleri diyelim. Şöyle ana sayfaya gelelim ve şu ödülü de alalım. Ödül 4000 GP arkadaşlar. Bir de özel antrenör çarpı 1 vermiş. Ve takım ruhumuz da 96 oldu. Bir sonraki de sözleşme yenileme biletiymiş. Onu da daha sonra oynar alırız. Şöyle ana sayfaya gelelim. Evet arkadaşlar, bugün rakip olarak süper yıldız olarak karşımıza Romanya geldi. İlk yarı kötü, talihsiz bir olaydan dolayı gol yedik. 1-0 geriye düştük. Ama istatistikleri de gördünüz zaten. Yani kaleci var ya resmen devleşti diyelim. Adeta devleşti resmen. Böyle bir performans göstereceğini gerçekten aklıma bile gelmezdi. Baktığınız zaman gücü gerçekten düşük, sarı top hatta siyah top bile değil. Ama görüyorsunuz ne topları, özellikle Sterling'in volesini, yani nasıl bir refleks vardır adamda anlayamadım. Gerçekten bugün Romanya'yı ipten alan, yenilmemesini sağlayan kaleci oldu. Olsun, maç 1-1 bitti. Dediğim gibi serüven hala devam ediyor. Herhangi daha bir mağlubiyet almadık. Bundan sonraki maçlarda da galibiyetlere devam etmek için çabalayacağım tabii ki arkadaşlar. Fazla da söze gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.